PCX'lerimizdeki kronik denen ses, cızırtı, tıkırtı gibi sorunları çözdüğüm ilk videodan sonra sıra Part 2'de. Çok fazla olumlu geri dönüş aldım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu içeriğimizde sizlere ses problemlerini doğuran 3 noktadan ve çözümlerinden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere ilk olarak bize huzur vermeyen ilk derdimizden biri olan plaka haznesi ile çamurluk arasında kalan küçük boşluk kontak açıp gaz verdiğimizde titreşim yaparak birbirine çarpmaya ve takır tukur ses yapmaya başlıyor. Bunun önüne 3 şekilde geçilebilir. Birincisi bu boşluğa küçük bir vida atmak. İkincisi muşamba çift taraflı bant sıkıştırmak. Üçüncüsü silikon ve benzeri maddeler kullanmak. Bu saydıklarımın arasından en sağlıklı olanı çift taraflı bant sıkıştırmaktı. Eski hazneye ve çamurluğa servis vida atmıştı. Onu çıkarınca özel yaptırdığım plexi hazneye vida atmak istemedim. Ayrıca çamurluktaki eski yuvayı tutturamazsam delik deşik olurdu. Muşamba yolda düşebilirdi. Silikon ve benzeri maddeler de çok sağlam tutucu olduğu için iz bırakabilirdi. Çift taraflı banta gelecek olursak uyguladığım, izlemiş olduğunuz bu yöntem ile küçük parçalardan 5 kat yapıyoruz. Burada ölçü kısmı size kalmış durumda. Ben kendiminkileri baş parmağımın tırnak ölçüleri boyunda yaptım. Çamurluğa bakacak kısmın yapışkan muhafazasını çıkarmıyoruz. Hazneye bakan kısmın ise çıkarılmış oluyor ve yapıştırıyoruz. Aralarda kalan katları ise çıkarıyoruz ki birbirine iyi yapışsın, dağılmasın. Küçük parçaları kesip şekillendirmek için kullandığımız makası tüm parçaları anlattığım gibi birleştirdikten sonra hazne ile çamurluk arasına sokmak için de kullanıyoruz. Tecrübelerime göre parçamız en iyi bu şekilde giriyor. Alan dar olduğu için pense, karga burun ve benzeri aletler buraya girmiyor. Bilginiz olsun. Ben daha önce iki katlı yapıp buraya yerleştirmiştim. Ancak yeterli olmuyor. Videonun başında gördüğünüz makas ile çıkardığım parça oydu. En sağlıklı olanı 5 kat. Gördüğünüz üzere 2018-2020 kasalarda çamurlukta plaka haznesine dayanan küçük yuvarlak bir çıkıntı var. Yapıştıracağımız çift taraflı bantı onunla hazne arasında ayarlıyoruz ve yerleştiriyoruz. Buradaki derdimize deva bulduktan sonra diğerine geçiyorum.
Şu an izlediğiniz ikinci problemimizin sebebi bu küçük rondela. Başımızın belası olan çınlama sesinin sebebi burası. Orta sehpamızın sabitleme demirini tutuyor. Önünde bir adet sekman var. Çıkarmak için karga burun pense kullandım. Size de tavsiye ederim. Normal pense boyutlarından dolayı sizi yorar. Bahsettiğim sekmanın iki adet ters yönlere doğru kıvrımı mevcut. Buraları karga burun ile düzleştirerek diğer taraftaki kapalı ucun içine karga burnun bir yanağını sokup çekerek çıkartıyoruz. Nalburdan alabileceğimiz iki küçük plastik conta ya da rondela olarak bilinir. Şu an derdimizin dermanı olacak. Buradaki orijinal demir rondelayı çıkartıyoruz. Şimdi plastiklerden birini yuvaya geçirip iyice itiyoruz. Akabinde orijinal demir olanı geçiriyoruz. Daha sonra diğer plastik olanı geçirip demir olan rondelayı ortada yani arada bırakıyoruz. İlk başta çıkardığımız sekman girişte biraz zorlanabilir. Ancak yuvaya taktıklarımızı yani plastik ve demir rondelaları iterek sekmanı kolaylıkla sokabiliyoruz. Bunun için telaşlanmayın. Sekmanı yuvasına takınca çıkarırken düzelttiğimiz kıvrımlı uçları tekrar aynı haline getirip bu derdimizden de kurtuluyoruz. Neden iki plastik conta yani rondele kullandık diye düşünüyorsanız şöyle açıklayayım. Bir tane takılırsa arada kalan boşluk eskisi kadar olmasa da yine ses yaptırmaya devam eder. Aklınızda bulunsun. Burada kamera açısı için kusura bakmayın. Telefonu yere koyup ters çevirdiğim için yönünü istediğim gibi ayarlayamamışım. Sıra geldi ses yaratan problemlerimizden üçüncüsüne. Selemizin altında bulunan kilit noktasının hemen iki yanında bulunan gördüğünüz çıkıntılar yani stoperler takır tukur sesinin sebebidir. Aslında amortisörlerden geldiğini sandığınız ancak tamamının oradan gelmediği bu ses selenin tümsek, kasis, çukurlarda kilit noktasına vurmasından yani inip kalkmasından kaynaklanıyor. Elinizle deneyin. Seleyi kilitlemek için üstünden bastırdığınız gibi kilitliyken bastırıp bırakın. Tıkırtı, vuruntu sesini alacaksınız. Tabi kısmi olarak amortisörlerden de geliyor. Ama bu kadar fazla değil. Bunun çözümü ise çok basit. Derdimizin devası yine çift taraflı bant olacak. Plaka haznesi ve çamurluk olayındaki gibi 2, 3 veya 4 katlı bant hazırlayıp gördüğünüz stoperlerin boyutlarında kesip şekillendiriyorsunuz. Bir tarafın muhafazasını çıkarıp sele stoperine yapıştırıyorsunuz. Diğer tarafı hatırlayacağınız üzere çıkarmıyoruz ki yapışmasın. Ara katların çıkarıyoruz ki birbirine iyi yapışsın. Ben 2 katlı yapmıştım ancak 3 ya da 4 çok daha iyi olacak gibi geldi.
Evet, tüm çalışmamızı bitirdik. Eminim ki ilk seri bu kadar çok geri dönüş ile geldiyse bu ilaç olacaktır. Emin olun, yeni bir şeyler keşfedersem yine sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizler için çok faydalı bir video olur. Kanalımda ilginizi çekebilecek birçok içerik mevcut. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu yüzden videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.